Sadece 10 dakikalık şükür meditasyonuna hoş geldin. Hayatın getirdiği yoğunluk ve koşuşturmalar arasında bazen şükretmeyi unuttuğunu hissedebilirsin. Hayatında dilediğin kapıları açmanın yolu şükür dolu bir kalpten geçer. İçindeki huzuru ve mutluluğu yeniden bulmak için duraklamaya ve yaşama teşekkür etmeye ihtiyacın var. Sadece 10 dakikanı alacak bu yönlendirmeli meditasyon ile hayatın sunduğu güzellikleri takdir ederek ruhunu besleyebilirsin. Şimdi meditasyona başlayalım. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Rahatsan gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Nefes alırken karnının ve göğsünün nazikçe yükseldiğini hisset. Şimdi nefes verirken tüm gerginliği ve stresi serbest bırak. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Nefes almanın, yaşamanın ve bu anın tadını çıkarmanın huzurunu hisset. Nefesinin doğal ritmine odaklan. Zihninin nereye gittiğini gözlemle.
Eğer düşüncelerin başka bir yere kayıyorsa, farkındalığını yavaşça nefesine geri getir. Düşüncelerini serbest bırak. Sadece nefesine odaklan. Vücudunda herhangi bir gerginlik hissediyorsan o bölgeleri nazikçe gözlemle. Her nefeste gergin kaslarının yavaşça gevşemesine izin ver. Şimdi kendine şu soruları sor. Bu an içinde nasıl hissediyorum? Hayatımda takdir etmek istediğim neler var? İçindeki şükran duygusunu hisset. Bir dakika boyunca şükran hissettiğin bir şeyi ya da birini düşün. O anın ya da o kişinin sana kattığı güzellikleri zihninde canlandır.
Şimdi bu şükran duygusunu çevrene yaymayı dene. Son olarak yavaşça derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm bu güzel hislerin kalbinden dışarıya doğru yayıldığını hisset. Birkaç derin nefes daha alarak bu anın tadını çıkarmaya devam et. Yaşama sevincinin ve minnettarlığın bedenine dolduğunu hisset. Nefes verirken tüm olumsuz düşünceleri ve gerginlikleri serbest bırak. Şimdi meditasyonu sonlandırmak için yavaşça gözlerini açabilirsin. Gününe bu huzur ve şükran duygusuyla devam et. Bugün benimle bu meditasyona katıldığın için teşekkür ederim. Umarım harika ve şükür dolu bir gün geçirirsin.